Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeyna'mızın yanındayız arkadaşlar. Zeyna'yı bağladım, kuş uçuracağım şimdi. Şöyle yemeğini de hazırlamıştım. Hemen ona yemeğini verelim. Ona güzel bir öğün hazırladım yine. Tavuk dönerli, kendi maması falan var içinde. Zeyna orada yemeğiyle oyalanırken biz de şu gençlere bir antrenman verelim dostlarım. Kanadını yeni düzen yavrular var, iki kanatlarını dizen. Onları uçuracağız bugün, idmanlayacağız dostlarım. Şöyle almaya başlayayım ben onları. Mavi boncuklu Arap her zamanki yerinde mi? Şöyle bir bakayım. Evet, her zamanki yerinde. Doğru musun? Evet, doğru. Mavi boncuklu Arap'ımız dostlar. Onu şöyle bıraktım. Dumanlı Paşa. Şu arka köşedeki, evet. Aynen. Bunların ikisi kardeş dostlar. Alt üst kardeşler. Büyük olanı alacağım ben. Öbürünün daha iki kanadı var. Evet, dumanlı paşayı da aldım. Şöyle iki tane erkek bıraktım dostlar yere. Şu kuduruğu da koyacağım. Bu hiç durmadan ötüyor. Full ötüyor bu. İşi gücü ötmek. Onu da koyacağım ama hala yerde dönüyor mu? Yerden kalkabilir mi? Elimle mi atsam? Onu düşünüyorum. Ben yine elimle atayım bunu ya. Ne olur ne olmaz. Hava da hafif güneşli ve bulutlu. Güneş çıkınca ufaktan yakıyor dostlarım. Öğlen saatlerindeyiz. Fazla vaktim yok. Ufak bir idman yapıp gideceğim. Beyaz yavrumuz bakın. Şimdi ona çok dikkat etmem lazım. Buradan bir iki tane dişi alacağım uçurmak için. Beyaz yavrunun kanatları açık. Ona çok dikkat etmem lazım. Bir de çok ürkek. El değmeden büyüdü. Şu Arap dişiyi alacağım bir. Gel kızım. Yere koyduğum mavi boncuğun yumurta ikizi. Biliyorsunuz son videomda da göstermiştim, söylemiştim. Bir de dumanlı dişi. Lan siz yine yumurta mı yaptınız buraya lan manyaklar? Bunlar analı kızlı eş aldılar. Kızgınlık yumurtası atıyorlar oraya. Yakında kuşları eşleyeceğim dostlarım. Ocak ayını beklemeyeceğim. Beyaz sakin ol. Sakin ol evlat. Beyaz gördüğünüz gibi çok ürkek ama sülün gibi maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin dostlarım. Son videoda da çok beğeni aldı beyaz yavru. Lütfen maşallahları esirgemeyin. Gerçekten sülün gibi bir yavru. Çok güzel oldu. Maalesef beyaz takımdan daha ilk yavrumuz dostlar. Onu soran arkadaşlar da oldu. İlk yavrumu diye. İlk yavru çünkü ilk yumurtalarından yavru çıkmamıştı. Yazındı. İlk yumurtalarından yavru çıkmadı. İkinciden tek bu çıktı. Büyüdü. Bundan sonraki yumurtalardan da yavru çıkaramadılar. Şimdi tekrar altında yumurta var o takımın. Bakalım. Biraz zor yavru alıyoruz bunlardan ama almaya başladık. Bugün sazlı mavi uçurmayacağım. Çünkü o çok uçuyor. Fazla vaktim yok dostlarım. Sazlı mavi de bu. O biraz fazla uçuyor. Nefesli o. Yerdekiler nefessiz, çok fazla havada kalmayacaktır bunlar. Şimdi bunları bir kaldıralım sopamızla. Ondan sonra o sürekli öten erkek maviyi atacağım elle. O da kaybolan Arap'ın yavrusu dostlar. Zeyna yemeğini yedin ama usludur ha. Tamam mı?
Bismillah diyor ve iki erkek iki dişi olmak üzere. Şunların üçü kardeş dostlarım bakın. İki Arap. İki Arap ve köşedeki silik dumanlı var ya, silik olan dişi. Bu erkek dumanlı farklı. O dumanlıyla miski takımın yavrusu. Şimdi Bismillah diyor ve bu dört kuşu kaldırıyorum. Evet, bu dörtlümüzü. Hava biraz sıcak ama çok ezmeyeceğim kuşları. Fazla tutmayacağım havada. Kuş açıp aşağıya alacağım onları. Ufak bir idman olsun. Dün uçmadılar. 2 gündür uçmadılar pardon. 2 gündür uçmadılar. 2 gün sonra ikinci idmanları bu. Kanatlarını düzdükten sonra. Evet, şimdi dalmadan, fazla konuşmadan şu mavi erkek yavruyu da alayım. Gel lan kuduruk. Bu kaybolan Arap'ın yavrusu dostlarım. Bu da çok güzel. Bu tam başlamıştı, kesmiştik bunu. Yoğun tüyde diye. Bismillah dedim. Onu da attım dostlar. Evet, şu an 5 tane kuşumuz havada oldu. Bakalım neler yapacaklar, neler izletecekler bize. Havada çalışıyorlar devamlı. Yani şu an tek isteğim dostlarım, şu 5 kuşun başına bir iş gelmesin. Zeyno dur senin yanına geleyim de. Sen rahat dur. Geldim kızım. Sadece döneri yemişsin. Kendi mamanı niye yemedin kızım? He? Şu kanadını tamamlayan kuşların başına bir iş gelmeden bunları izlemek dostlarım. Tek isteğim bu bakın. Havada da iki tane yırtıcı. Biri şahin, biri atmaca ufak. Bakın görüyor musunuz? Bunlar işte bizim tabiri caizse başımızın belası. Bizim kuşlar da burada. Yani yakın sayılabilecek bir seviyedeler ama saldıracaklarını düşünmüyorum şu anda. Evet, 5 tane kuşumuz. Bakın dumanlı orada patladı. Bakın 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 bakın. Aferin oğluma, aferin oğluma, aferin. Dumanlı çok yakında şovunu yapmaya başlar dostlarım. Kuşları eşe atacağım. Ya bu hafta ya bir dahaki hafta. Bu sezon biraz erken başlayacağım dostlarım üretime. Hem şu hayvanları bir yumurtaya yatırıp yavruya kusturmak istiyorum. Hem de ufak ufak üretime başlayalım. Kuşlar zaten şu anda bir 5 aydır falan dişi erkek ayrı. 5-6 aydır dinleniyorlar. Artık ufak ufak üretim yapabiliriz. Evet, kuşlar biraz dağınık uçuyor. İkisi orada, ikisi orada gibi. Biraz dağınık dağınık uçuyorlar ama güzel uçuyorlar. Evet, ikisi burada. Tamam. İkisi burada. İkisi şurada. İkisi şurada. Son attığımız mavi mi yok? Bir tanesi nerede? Son attığım maviyi görmüyorum herhalde. Kuşlardan biri yok şu anda. Allah Allah. Nereye gitti o? Ya açıldı. Açık uçuyor.
Kuşlardan birini görmüyorum dostlarım. Zaman zaman da rüzgar çıkıyor ama öyle çok şiddetli değil. Şu an hafif bir rüzgar var. Ama öyle aşırı şiddetli, sıkıntı yapacak bir rüzgar değil dostlarım. Bu dumanlı ve Arap bu. Tamam. Diğer dumanlıyla diğer Arap da yüksekte. Oh, rüzgardan poşet geldi ya. Ya arkadaş bu pislikten bıktım ya. Şu arkada dostlar geri dönüşüm yeri var. Çöp değil bu. Hani evsel atık değil. Geri dönüşüm yeri. Buradan bütün şeyler rüzgarda uçuyor. Bizim buraya düşüyor. Böyle bir sıkıntım var burada. Yani oranın pisliğini gerçekten bunalıyorum. Çekemiyorum artık. Ama yapacak bir şey yok. Belediyenin yeri orası. Şimdi biz o bir tane kuşumuz yoktu. Ona bir daha bakalım. Aynen kuşların biri yok ya. Allah Allah. Son attığım mavi yok. Bu tura girmişti. Tura girmişti. Atmaca mı aldı kaşlı göz arasında? Ne oldu anlamadım ya. 2. Tamam 2 burada. Üçüncü şurada. Yüksekte. Dördüncü de şuradan geliyor. Beşinci yok. O da elle attığım mavi. Bakın kargalara bakın. Allah'ım ya Rabbim ya. Heh tamam o da var galiba ya. Evet evet tamam. O da yükseltmiş. Bakın yanında yabancı bir kuş vardı gitti. Tamam şu. Şu dostlar. Tamam 5 kuşumuz da burada çok şükür. 5 kuşumuz da burada. Ya karga falan da sürekli bir yabani bir şeyler geçiyor. Onlar da biraz kafamı karıştırıyor. Burada maalesef böyle karga, martı ve atmaca popülasyonu çok yüksek dostlarım. Rüzgar da normalde burada çok fazla. Son videomda mesela pek rüzgar yoktu. Çok güzeldi hava. Ama bugün biraz rüzgar var ve normalde de çok rüzgar oluyor. Bakın daha şimdi attım poşetleri, bir tane daha geldi. Allah'ım yarabbim ya. Bunlar biraz benim başıma bela. Ama yapacak da bir şeyim yok dostlar ona. Evet dostlarım, bu kadar idman yeter. Kuşlara çok yüklenmek istemiyorum. Güneş çünkü zaman zaman çıktıkça yakıyor. Ufak ufak bunları çok hemen ezmeden ufak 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 nefeslendireceğiz dostlarım. Zeyna da öyle beni izliyor. Bu ne yapıyor diyor ya. Bu ne anlatıyor diyor. Ne konuşuyor? Kime ne anlatıyor bu diyor ya. Değil mi kuzum? He? Ne anlatıyor bu baba? He kızım? Ne anlatıyor bu baba? Güzel kızım benim. Aferin benim güzel kızıma. Aferin, böyle usludur. Şu erkekleri açtım, gel. Hadi çıkın bakalım siz. Zeyna tamam üstüme atlama, dur. Gel buraya gel. Hadi çıkın. Erkekler çıksın dostlarım. Kuşları ufak ufak aşağıya alalım. Hem fazla vaktim yok. Hem de çok ezilmesin hayvanlar. 4-5 aydır yatıyorlar. Yavaş yavaş yapalım nefeslendirmelerini. Birden yüklenmeyelim. Evet, kuşlar çıkmaya başladı. Evet, şimdi bu dişi Arap olması lazım. Yeşil boncuklu dişi Arap. Alçalttı.
Zeyna rahat dur. Evet. Bu yeşil boncuklu dişi Arap. Bu da dumanlı. Dumanlı iniyor. Evet. Dumanlı indi. Kuşlar çok ham dostlarım. Çok hamlar. Dumanlı indi. Şimdi de yeşil boncuklu dişi Arap inmeye zorluyor. Evet, o da iniyor gibi. Bunlar kardeş. Aferin, erkekler çıktı güzelce. Daha bu uçanlardan hariç başka bombalarımız da var dostlar. Onlar bakın, kanat bekleyen çakmak kuşu. Kanat bekleyen dumanlı. 2-3 tane daha var dostlarım. Kanatlarını daha tamamlamamış, tamamlayacak olan. Bakın dumanlının haline. Evet, dişi Arap tekrar geldi. Ya da erkek miydi o acaba? Erkek de alçalttı şu an, dişi de. Mavi boncuk ve yeşil boncuk ikisi de şu an alçalttı. Zeyna da bana yaslandı oturuyor. Aferin, öyle uslu ol işte bak. Yanına gelince susuyor dostlarım. Yanında değilken havlıyor mavlıyor bakın. Karga, martı. Görüyor musunuz? İşte bunlar böyle sıkıntı. Oyun kuşunun düşmanları bunlar. Kuşlara da musallat oluyorlar. Kuşları da kovalıyor hepsi. Karga da martı da atmaca zaten alıyor. Atmacayı anlatmaya gerek bile yok. Martı mesela bütün şehirlerde olmayabilir. Aferin, bakın bu dişi Arap. Aferin, bunlardan çok umutluyum dostlarım. Bunların altına bir yumurtayı verelim. Bir yavru görsünler, yumurta görsünler. Ama işte mevsimsel olarak kış o sıkıntı. Bahara kadar başlarına bir iş getirmezsek inşallah. Dumanlının nefes sesi bana geliyor ya. Balgam mı var acaba onda? Şu inen dişi dumanlının nefes alışveriş sesi bana geliyor. Aferin be. Aferin dişi Arap'ıma. Gel kızım gel. Şöyle şunları iyice ileri doğru iteyim. Ya şu dişileri de açacağım da beyazı kapatayım, öyle açayım ya. Onlar da azıcık yayılsın madem kuşlar uçuyor. Evet, dişi Arap iniyor. Zeyna dur, tamam geleceğim yanına, dur. Şu beyazı kapatayım dostlar. Beyazı kapatayım bir kaza yaşamadan şu eşhaneye. Bu dişileri de açalım, yayılsınlar. Gel kızım bakayım. Lan lan oğlum, Allah Allah, eşhaneden fırlıyor. Manyağa bak. Çok ürkek ya. Çok aşırı ürkek ya. Aa, eşhanede durmuyor. La böylesini de ilk defa gördüm manyak. Ne yapıyorsun sen? Şu sazlı maviyi de kapatacağım. Onun kalkmaması lazım. Onu da şuraya koyayım. Şimdi şu dişileri de çıkaralım dostlar. Biri indi, evet, yeşil boncuklu inmiş. İnmeye zorluyordu zaten, bakın. Yeşil boncuklu Arap inmiş. Şu an mavi boncuk Arap dumanlı. Bir de kaybolan Arap'ın yavrusu mavi. Şu an havada. Şu dişileri de açalım biz dostlar. Çıkın bakayım, çıkın çıkın çıkın. Çıkın, yayılın. Yayılın yayılın yayılın. Heh. Heh, tamam. Madem kuşlarımız uçuyor, madem onları bekliyoruz. Bütün kuşlar yayılsın dostlarım. Tamam geliyorum, sus. Bakın şurada da filo uçuyor.
Yeni kuş beslemeye başlayan var orada. Filo kuş uçuruyor. O da sıkıntılı bir durum. Yani etrafımızda çok kuş oldu. O da sıkıntılı bir durum bizim uçum açısından. Ama yapacak bir şey yok. Bakın Arap burada. Dumanlıyla mavi çok yüksekteler bakın. Biri o, biri şu. Gördünüz mü? Şu an zoom yaptım. Zoom'u geri yapayım. Bakın ne kadar yüksekteler. Evet, bu kadar yüksekteler şu an. Sinek gibi oldular. Arap biraz daha alçaktı. Arap da şurada. O da yüksek de onlar kadar değil. Dostlarım 3 tane kuşumuz uçuyor. Bakın dumanlı ta orada patladı ya. Çekebildim mi acaba? Ta orada patladı. Bakın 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 bakın. Aferin oğluma, aferin oğluma. Şu an full zoom, bakın yüksekliğini şimdi böyle göstereceğim. Bu kadar yüksek. Dostlarım bunlar yüksek. Video çok uzun olmasın. Ben videomu biraz durdurayım. Üçü de bayağı yüksekte. Videomu biraz durdurayım. Alçaldıklarında tekrar açacağım. Evet dostlarım. Mavi boncuklu Arap. Mavi boncuklu Arap da alçalttı. Dur kızım. Tamam, sessiz. İn oğlum, sana ne oluyor? İn. Evet, mavi boncuklu Arap da alçalttı. Mavi ile dumanlı yüksekte. Mavi de biraz alçaltmış. Of arı. Arı var ya, yüzüme konuyordu az daha. Evet, mavi de alçalttı. Mavi de burada bakın. Mavi de alçalttı. Dumanlı yüksekte. Dumanlı da şurada. Şimdi mavi boncuklu Arap inme moduna girdi. Onu biraz çekelim. Bakın dumanlı yine. Havada çok çalıştı dumanlı. Çok. Bakın. Çok çalıştı. Yani bu 15. sefer falan olabilir yani. Havada çalışma olarak. Yani yüksek uçuyor. Şu an nefesini yapıyor dostlar dumanlı. Bir de uçurduğu kuşlar yükselmeyen arkadaşlar varmış. İşte nasıl yükseltebilirim gibi sorular çok geliyor bana. Uçurduğunuz kuşlar yavruysa yüksek uçan bir öncü ekeyle uçurmanız gerekiyor. Onları yükseltmesi için. Ama kanadını dizmiş, yavruluktan çıkmış, tüylerini dizmiş bir hayvansa artık o içinde olacak dostlarım. Bakın dumanlı nasıl kendini yükseğe çekiyor, görüyor musunuz? O dumanlı şu an zoomladım, yüksekte. O hayvanın içinde var. Mesela bu dişi çakmaklı ile eşleme olan Araplarımız çok yükseğe çekmiyor. Geneli. Aralarında yükseğe çeken de çıkıyor. O kaybolan Arap da mesela o takımın yavrusuydu ama o çok yükseğe çekiyordu. Onun kardeşleri onun kadar yükseğe çekmiyordu. Yani o kuşun içinde olacak bir şey. Hani siz gerekenleri yaptınız, uçurdunuz, kuşu belli bir seviyeye getirdiniz. Kuş yükselmiyorsa o kuşun artık içinde yok yani. O uçum tarzı öyle onun. O kuş öyle uçuyor. Kimisi yüksek uçar, kimisi alçak uçar. Ama dediğim gibi yavruysa, yeni nefeslendiriyorsanız, yeni uçuma verdiğiniz kuşlarsa yüksek uçucu eke öncülerle uçurmanız gerekiyor dostlar. Bunlar yine yükseğe çekti ya. Ben videomu açtım alçalttılar diye de. Yok. Bunlar yine yükseğe çekti dostlarım.
Bunlar biraz daha uçsun. Bunlar biraz daha uçsun. Videomuz da çok uzamasın. Durduruyorum. Birazdan tekrar açacağım. Dostlarım yine rüzgardan poşet geldi. Heh, tamam. Makaslı boz kalktı sandım da kalkmadı, indi. Tamam, kuşlar da alçaldı. Poşet geldi. Kuşlar ürktü. Pırıltı oluştu. Makaslı dişi boz az daha tura veriyordu. Onu yine makaslamam lazım. Evet, kuşlarımız da alçalttı dostlarım. Bakın bu mavi. Bu kaybolan Arap'ın yavrusu mavi. Tamam, o indi. Evet, dumanlı da geliyor. Gel aslanım gel. Gel benim aslanım. Çok çalıştı havada, çok yoruldu dostlar. Aferin benim oğluma. Senin yer hakimiyetini yerim ben ya. Bakın nasıl düştü yere. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Hayvan havada parçaladı kendini ya. Resmen parçaladı. Geldi yerine teslim oldu. Bu kuşların bu şeyine hastayım dostlar. Yakında da inşallah güzel seferlerini izlemeye başlarız onu. Erkek dumanlı. Yani yavruluğunda uçan videoları olan erkek dumanlımız. Sadece mavi boncuklu Arap kaldı. Onun da inişini görelim hep beraber dostlar. Onun da inişini görelim. Yani şu an bütün kuşlarımız indi. Bakın mavi de şurada, onu çekmedim. Mavi de şurada. Şu an bütün kuşlarımız indi. Sadece mavi boncuklu Arap kaldı. O da bakın böyle uçuyor. Hadi oğlum sen de in. Fazla da vaktim kalmadı. Senin de inişini görelim. Dostlarım durduracağım. Ara ara açacağım. İnişini yakalamaya çalışacağım sadece. Geldi. Yok geldi. Bir yokladı gitti. Oğlum ne oluyor lan? Bir durun lan. Ana. Bir durun lan. Ne kudurdunuz? Haydi Arap'ım. İyi, kuşlar da iyice yayıldı. Güzel havalandılar. Dumanlı içeri mi girmek istiyorsun oğlum? Tamam gel. Gel oğlum gel. Ama biraz yayıl. Tamam orada dur oğlum ya. Gölge orası. Orada nefesin yerine gelsin. Bir taş toprak ye şu Arap inene kadar. Hey! Hey! Usludur. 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 Heh. Aferin sana. Yaramazlık yok. Zeyna da kocaman oldu ya. Ayı ayı. Dana gibi oldun. Biliyor musun? Dana gibi olduğunu biliyor musun? Benden çok yemek yiyor dostlar. Maşallah. Arap uçuyor. Ben yine ara ara durdurayım dostlarım. Ha, hayvan geldikçe çekeyim bakayım şu an geliyor mu? Evet. Yok, o uçuma verecek gibi biraz. Kuş geldikçe açacağım dostlarım. Geliyor, geliyor, geliyor. Haydi oğlum in sen de. Evet, orada ufak bir yokladı. Zeyna! Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Ya şurada 2 dakika kuşlara bakacağım ya. Niye böyle yapıyorsun kızım? 7/24 senle mi ilgileniyorum? Seninle de ilgileniyorum.
Ne oldu? Küstün mü kızım? Ne hu? Şu an onların zamanı. Hep seninle ilgileneyim, onlarla hiç ilgilenmeyeyim yani. Arap uçuma verdi dostlar yine. Neredesin lan? En son uçlarım. Heh. Uçuyor. Uçuyor. Yine durduracağım, açacağım dostlarım. Dostlarım 10 dakikayı geçti videoyu durduralı. Mavi boncuklu Arap uçtukça uçuyor. Bakayım göstereyim onu size. Bayağı bir uçuma verdi. Yani şimdi halletmem gereken işlerim var. Kuşların, Zeyna'nın sularını falan tazeleyeceğim. Fazla da vaktim yok dostlarım. Videomu sonlandıracağım. Nerede? Onun son uçuşunu da göstermek istedim de şu an göremiyorum. Neredesin oğlum? Bayağı bir uçuma verdi. Toplamda bir 35-40 dakika olmuştur mavi boncuklu Arap için. Diğerleri 10-15 dakika civarında uçtular. 10-15-20 dakika civarında uçtular. Mavi boncuklu Arap 35-40 dakikayı buldu. Evet burada bakın. Burada. Evet, mavi boncuklu Arap'ımız bu şekilde uçuyor dostlarım. Ben videomu sonlandıracağım. Yine yakalayabilirsem inişini yakalamaya çalışacağım. Sulukları falan tazeleyeceğim. Onlarla ilgileneyim dostlarım. Bakın burada. Bugün beklediğimden fazla uçtu mavi boncuklu Arap. Videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Geliyor musun oğlum? Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.